Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mısır ekmeği tarifi paylaşacağım. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel kıvamlı bir mısır ekmeği oluyor. Karıştırma kabımızı alıyoruz. İçerisine bir çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Ve 2-3 yemek kaşığı kadar da eritilmiş tereyağım var. Onu da ilave ettim. Sonrasında bir paket kabartma tozum vardı. Onu da koyuyorum. Yarım yemek kaşığı kadar tuzumu da ilave ediyorum. Dolu dolu 2 yemek kaşığı, 2-3 yemek kaşığı kadar un koydum ve üzerine 2 su bardağı kadar da, 2,5 su bardağı kadar da hatta mısır unumu koydum. Sonrasında ılık su ilave edeceğim üzerine. Yine kıvamına göre mısır unu ilave edebilirsiniz ya da 2,5 su bardağı kadar mısır unuyla da suyu ayarlayabilirsiniz. Kıvamını biraz sonra göreceksiniz. Suyumu ılık hale getirip mısır ununu karışımımın üzerine koyuyorum ve böyle güzelce yoğurmaya başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi cıvık bir hamur elde etmiş olacağız. Kıvamı da aynen görmüş olduğunuz şekilde olacak. Şimdi borcamımı aldım, yağlı kağıdımı serdim ve kabıma karışımımı koyuyorum. Mısır ekmeğimin karışımını koyuyorum. Önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında pişireceğim. Her fırına göre pişirme süresi farklı olabilir. O yüzden sizden ricam mutlaka kontrol ederek pişirin. Üstü kızarmaya başladığı zaman bu şekilde mısır ekmeğimiz olmuş demektir. Ve hemen fırından çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi müthiş oldu. Tadı da çok güzel oldu. Böyle çayınızın yanında ya da balık yaptığınız zaman yanına hemen 10 dakikada hazırlayıp yiyebileceğiniz çok lezzetli bir mısır ekmeği oluyor. Mutlaka yapın arkadaşlar. Yapan arkadaşlar hatta yorumlarda benimle paylaşırsanız çok da mutlu olurum. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız ayrıca çok mutlu